Kıl dönmesi cilt altından, özellikle kuyruksokumunda olmak üzere göbekte daha az gözüken kılların cilt altına girerek yuva oluşturmasıdır. O bölgede kılların birleşerek bir mağara şeklinde bir oluşumuyla ortaya çıkan bir durumdur. Daha çok oturarak iş yapan, cilt altı yağlı, gürbüz insanlarda ve sırt bölgesinde aşırı derecede kıllanma olan kişilerde daha fazla gözükmektedir. Bununla birlikte diğer bölgelerde de, hani koltuk altında da ve sakal bölgesinde de kıl dönmesine benzer bulgular gözükmektedir. Daha az gözükmekle birlikte. Kıl dönmesinin belirtileri hastalarda daha çok o bölgenin deliklerini fark etmesi mümkün olmayacağı için daha çok doktora apse, ağrı veya akıntıyla başvururlar. Muayene ettiğimizde de kuyruksokumu bölgesinde kıl dönmesine ait o bölgede delikler görmekteyiz. Ama da, daha çok şikayet için gelenler apse, akıntı veya ağrı şikayetiyle gelmektedirler.